Hepinize merhaba arkadaşlar. Afife'nin Oyunları kanalında bugün Supraland Crash oynayacağız. Afife gerçekten çok sabırsız. Oyuna başlıyoruz. Aç bakalım Afife. Haydi bakalım oyuna başlayalım. Dur bakayım. Kulaklığı tak.
Bay.
Kendi kulaklığını tak. İyi şanslar evlat. Aa, roket uçuyor. Rokete mi binmiş çocuk?
You.
Ha, çocuğun eli. Ha, uçuruyor güya.
One, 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 one.
Anladım.
Takamadım.
Evet. Roket uçuyor. Çok güzel.
Çocuk tutuyor ama kürek de tutuyor.
Bir şey oldu. Aa. Ha, hem oynuyor. Anladım. Bir yandan da. Evet, oynuyor.
Al roketi bitti.
Çocuk hayal kuruyor yani, değil mi?
Ha, kendisi bıraktı.
Aa, roket düştü.
Aa, evet. Zaten derken, evet derken kulaklığım düşüp düşüp duruyor.
Ha.
Dur bir dakika arkadaşlar.
Ne oldu? Başladı mı? Aa, başladı. Aa, roketimiz buraya düşmüş.
Ha.
Ay Afife. Tamam, hadi bakalım.
Altınları alalım.
Altınlarımızı alalım. Şimdi mal bulunuyor.
Hayır.
Aa! Lan şşt! Bizim eşyalarımız değil mi o kemer filan? Buraya gel hırsız. Gel dedim. Lan kaçtı gitti ya.
Aa, tepim ayakkabısı. Aa, bu ne?
Aa, bunu alamamış.
Ha, sanırım görmedi.
Tepinme ayakkabıları.
Sanırım görmedi.
Görmedi ya da heyecandan alamadı. Evet.
Bu nasıl? Buna nasıl?
Ne diyor? Bir dakika bakayım. Space'e birinci zıpla, ikinci tepinme. Tamam.
Bunun göbeğine bakın.
Kontrole basınca tepinme oluyor.
Bunun göbeğine bakın.
Vay canına, bu aynı bizimkilere benziyor. Profesöre söylemeliyim diyor bizim hakkımızda. Evet.
Aa, kemik, iskelet.
Kemik. O ne ya? Ne yapıyor? Alabiliyor musun onu? Aa, aldın.
Aa, ele aldım. Dur, bu ne?
Ha. Şu ne mavi şey ne?
Biz herhalde bu yastık.
Zıpla yatak gibi. Ha, ikinci tepinmeye zıplayınca uç. Oo, bayağı yükseğe zıpladı Afife.
Oy. <laughs>
Bayağı yükseğe zıpladı Afife.
Bizi çıkar.
Altınları alabildik mi yani?
Ha. Aa, burada da varmış.
Bak şurada da altınlar var, almadık.
Ben görmedim.
Ha, şu ne? Vanayı açabiliyor muyuz? Tepin bakayım.
Sanırım.
Hı hı. Aa, duvar kırıldı. Aa, yandı.
Aa, canavarlar.
Canavar mı? Ama bizim silahımız yok. Nerede canavar ya? Sen duyuyor musun? Ben duymuyorum.
Tıt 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 tıt.
Ha. Nasıl ölüyor?
Üstüne mi bastın?
Ha, tepindim.
Anladım. Aa, hırsız! Seni hırsız! Baksana üstündeki kıyafetlere. Delik deşik, kendine hayrı yok.
Ha.
Çalarsan tabii böyle hiçbir zaman paranın hayrını göremezsin. Tamam mı pis hırsız? Ne diyor? Orada yazı yazıyor. Ne diyor? Kendimi bir komünist olarak değerlendiriyorum. Ama senin için bir ayrıcalık yapacağım diyor. Hadi be yalancı. Evet. Şurada bir vazo var.
Aa, burada bir tane.
Vazolar var. Bak bak kenarda. Onlar kırılıyor galiba. Bas bakayım. Üstüne zıpla.
Tepinmiyor be.
Herhalde üstüne tepinince. Heh.
Ha.
Oo, altın verdi.
Bir dakika. Dur bakayım.
Afife. Vazoları kaçırma, tamam mı? Ne istiyor şimdi adam? Adam kaça satıyor şeyleri? Bizim mallarımızı.
17'ye hız. 17'ye de zıplama.
Ha, bizim 12 altınımız var. Biz önce ne alacağız?
İlk önce zıplama.
Zıplama alalım. Tamam. Altın toplayalım o zaman. Bu ne?
Tamam, bu ne?
2 tane kemik koy diyor. Var mı 2 tane kemiğimiz? Var. Aa. Aa, kol oldu.
Aa, şurada bir iskelet şeyi var. Dur.
Top çıktı oradan.
Top mu?
Evet.
Bu turuncu topu nereye koyacağız? Dur bir dakika.
Vardır herhalde bir yer. Bir tane başta bir yer vardı sanki.
Şuraya bakayım. Renk sarı mıydı bura?
Orası, daha oraya ilk defa gidiyoruz Afife. Vay anasına. Sen komple kırmızısın demiş. Aa, bunlar turuncu bu arada. Farkında mısın? Turuncu kasabada bazı roket mühendisleri var. Çarpışma çok fena oldu diyor. Tamam. Belki onlar yardım edebilir.
Biz kırmızıyız.
Bunlar niye böyle fakir, üstlerinde bir şey yok? Baksana kıyafetler hep delik deşik.
Yırtık. Yırtık.
Yırtık.
Yırtık.
Biz kenar mahalleliler içeriye giremiyoruz mu dedi. Ne diyor? Perzival'in etrafında dikkatli ol. Perzival mi?
Bu ne?
Perzival ne ya?
Bir tane sarı lazım.
Sarı top. Tamam işte orada top vardı.
Sarı değil ki, turuncu.
Turu muydu? Turu mu? Turu. <laughs>
<laughs>
Turuncu muydu? Ha, sarı lazım. Tamam, o dursun bir turuncu bir yer bulursak şey yaparız. Şurada düğme var. Düğme ne işe yarıyor Afife? O değil, o değil, o değil.
Aç, aç.
Şurada, hayır, turuncu topun yanında. Buton var bak ayakta. Neydi o?
Bu ne? Geri getiriyor.
Ha, yeniden yapıyor. Tamam, kaybedersek.
Evet, eğer kaybolursa mavi olur.
Anladım.
Mavi olur.
Kaybolursak maydanozuz. Hadi ben. <laughs>
<laughs> Bir dakika, gülmekten öldürmeyeceğim. Gülmekten bayıldığım için.
Bayıldığın için kulaklıkları düşürüyor Afife. Evet. Şu taraflara git bakalım.
Dur bak.
Hiç gitmediğimiz taraflara doğru git bir.
Bura ne?
Ne var orada? Gir bakayım. Giriliyor mu ağaç? Aa, girdi.
Aa.
Aa. Afife şu ileride ne var?
Bilmiyorum.
Bir gir bakayım. Sandık bulduk.
Ne var?
Sandık. Cam barı.
Buraya için mi geldik biz yani?
Can barı ne ya? Bize para ver, altın ver.
Zaten görünüyor buradan.
Evet.
Bari zıplama ya da para falan bir şey çıksın yani. Aa, arkasında bir kapı var.
Kapı. Aa, oradan girip bakalım ne var orada.
Aa, çıkamıyorum.
Çıkamıyor mu?
Baksana, atlıyorum atlıyorum çıkamıyorum. O zaman
Demek ki zıplaman küçük daha, o yüzden.
ha.
Paramız var mı? Paramız yok ki.
Ya 12 tane.
17. Şimdi biz etrafta biraz da şu gitmediğimiz yerlere gidelim. Şuralara.
Dur şuraya gidelim.
Ha, şuraya gidelim mesela.
Bizim yer. Aa, şurada da paralar var.
Aa, o şey zıplatıcıyla zıplayıp oraya uçabiliriz bence. O bas ona.
Uçabiliriz evet.
Uçuramıyor mu? Bu kadar mı?
Aa.
Heh, oradan atla. Heh. Tamam.
Ya bak ben sen demiştim.
Oo, bravo. Neyi demiştin? Oradan oraya mı?
Ha?
Ya ben yataktan direkt oraya çıkılır gibi geldi bana ama yüksekten atlayıp oraya çıkman daha mantıklı tabii.
Bu ne? Roket.
Bence sarı topu oraya koysak açılır o kapı.
Dur bakalım. Herhalde o turuncu istiyor, bilmiyorum.
Evet.
Bence koyalım.
Sarı sarı turuncu aynı yani. Bence aynı, bilmiyorum. Bakalım. Al onu.
Alalım.
Koy.
Daha yürüyemiyoruz hızlı. Burada mı? Al burada mı koyayım yani ben?
Yok yani ileriye gidip koy canım.
Tamam anladık da.
Aa, oldu işte. Açıldı. Bak.
Alalım.
Ha, alalım mı? Ne yapacağız ki alalım? Koy dursun o.
Belki işimize yarar.
İyi tamam. Dursun. Oo, daha da büyük bir yere geldik.
Aa, şurada bir şey gördüm. 6. Para. Burası ne? Bir tane, iki tane mi?
Şey var. Koy bakayım. 3 tane kemiğin var. Koy.
Koydum.
Aa, bu şey yap. Heh.
Ay buraya da zıplama lazım. Aa, orada vazolar var ama alamıyoruz.
Vazolar var. Ha, tamam. Neyse para biriktir. 14 paramız olmuş. Biraz daha etrafta para biriktirsek bence. Aa, onlar bizi mi çağırıyor?
Şu
Bunlar bizi mi çağırıyor?
bebek.
Niye altınızda? Bu ne ya? Bebek beziyle dolaşıyor bunlar.
Kocaman adamla.
Kocaman adamlar niye bebek beziyle dolaşıyor?
Ayla. <laughs> Anne. Sanki 2 ya da 1 yaşında aile almış gibi. Aa, bu ne?
O ne?
Ha, kemik mi?
Kemik.
Alalım.
Al onu da. Bu ne?
2 tane alalım.
Işık. Silah lazım bunun için.
Aa, altın. Alayım. Nereye gidiyor ki bura? Bizim giremediğimiz yer mi bura?
Ha evet, arkasından dolaştık.
Evet.
Harika. Aa, şurada ara var, ara var. Ara var. Dön. Hayır, o değil.
Gireceğim dur. Bak. Aa, 17, 17, 17.
Şurada ara var. Ara var. Tamam dur, ara var. Şurada ara. Araya gir bakayım, ne var orada. Gir bakayım.
Bura ne? Aa, vazo.
Gir vazo. Kır. Kır.
Ay atlayamıyorum ki.
Heh. Heh.
20. Şimdi gidip bir zıplama alalım.
Buraya gelmişken şöyle karşıya doğru biraz yürü. Şurada altınları da al, alabilirsen.
Aa.
Az zıplanmıyor değil mi? Şu araya zıplanır belki.
Aha. Aha.
Ha, onu ezersen altın verir yine.
Canım var.
Heh. Bir daha. Bir daha. Aferin be. Helal olsun be. Nasıl bir oyun oynamak sayın seyirciler.
Oo.
Görüyorsunuz, Afife'yi görüyorsunuz. Al onu. Evet. Nasıl bir profesyonellik.
Anne yavaş oynamaya çalışıyorum.
Nasıl? Yavaş oyna zaten. Öyle çok döndürme. Heh. Çok döndürme. Çok hızlı hızlı dön. Aa, top.
Ay bizim top.
Ha, biz buraya mı bırakmıştık topu?
Hı.
Yok, kendi yuvarlanmış düşmüş.
<gasps> Buraya bırakmıştık.
Ha.
Ha.
Tamam. Dönüp durma. Neredeydi kapı?
Aa, şuradaydı.
Şuradaydı. Hadi git oradan bir tane şey al, zıplama al.
Ya zıplama ya da aa iki yeter ki bize. 24 paramız var, yeter. Bir tane de hız alabilir miyiz?
Hayır. 17. 17 daha kaç eder?
17 17 daha. 24 34
Evet. 34 eder. O yüzden 34 paramız olsaydı 10 paramız daha olması lazımdı. Olmadığı için ikisini birlikte alamıyoruz. Evet. Şimdi zıplama aldık.
7.
17, 17 daha lazım.
Bak.
10 daha lazım. 10 adet para. Şimdi zıplayamadığımız bu bölümde nereler vardı?
Bak.
Yukarıdaki paraları zıpladık mı?
Bilmiyorum.
Hatırlamıyor musun?
Bilmiyorum.
Tamam.
Zıplaya zıplaya gidiyorum da daha hızlı olmaz mı?
Oo, kocaman bir para. Aa, şu aşağıya girememiştik. Zıplamamız var artık Afife. Ne yapıyorsun Afife?
<laughs> Kırmaya çalışıyorum onu.
<laughs> Şurada bak. Heh. Aa, sarı topumuzu getirelim.
Ama o turuncu turuncu.
Ya sarı sanki ya. Turuncu mu?
Ha. Rengi
Turuncumsu sarı. Neredeydi top? Şu araya bir yere düşmüştü bak şuraya.
Hatırlıyorum bu topu.
Ha.
<laughs> Zıplayarak gidiyorum.
<laughs> Ne oluyor ya? Boing, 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 you, hayda.
<laughs>
Hoppa. Evet. Aa, sandık.
Şuradaki kemiği alayım ben ilk önce. Aa bu ne?
Sakın araya düşme.
Düşmüyor.
Düşmüyorum. Önce sandığı al da sonra düş.
<laughs> Düşürmüyor zaten.
Stop damage mi ne? Stamp damage. Ha, basma damage'ı almışsın bir tane.
Dönmeyeceğim. <laughs>
Damage yani zarar demek. Stamp damage.
Bunu kırmaya çalışıyordum da anne ben.
Hı. Şu aradan bakamıyoruz değil mi? Ben bunun da üstü kapalı. Şu kabloya giden yerle şunu
Ah!
Ne oldu? Ne yaptın?
Açtım.
Nasıl açtın?
Şuradan zıplayıp.
Zıplayıp ne yaptın sonra? CTRL'ye mi bastın?
E'ye bastım.
Aa!
Bir kere ne olacak?
Şimdi üstten zıplayacaksın.
Oo!
Öyle değil.
Dur, şu bozuları kırayım gelmişken.
Kır, al paralarımızı.
<gasps> Gelmişken.
Tamam.
Eğer ay.
Bak bu kutuların üstünden yatağa atlayıp çok yükseğe zıplayacaksın en üstte. Heh.
Ay zıplayamıyor.
Niye zıplayamadı?
Bilmiyorum.
Bir daha. Üstten yeşilin üstünden zıplayacaksın. Sonra uçacaksın.
Anne bir oy.
Zıpla. Heh.
Oh. Aa, ama buraları çözemedik.
Ama üste çıkamadın. Çok erken zıpladın. Bak şimdi yeşilin üstünden atlayacaksın. Ya da direkt oradan atla.
Ha buradan.
Dur bekle. Bas. He? Hop. Aferin.
Sen öğrettin bunu bana.
Çünkü ben anneyim. Aa, oradan da zıplayamıyoruz artık. Aa, o şeyi buradan atlayamıyoruz. Hayır, atlama sakın. Sakın atlama. Şöyle dön arkanı. Dön. Yatağa doğru atlayacağız. Dön.
Dur.
Bekle. Atla. Bekle. Bas.
Bastım. <laughs> Gene aynı yere gel.
Ha, gene aynı yere geldi. Daha fazla.
O zaman paraya atlayabilir miyiz? Ona bakacağım. Aklımı takayım ilk önce arkadaşlar. Bekletiyorum ama.
Kulakları minnacık olduğu için kulağında durmuyor tabii. Bekle. Bas. Aa, olmadı.
Anne bu bir yere gidiyor.
Ha. Belki başka yerden giriliyordur ya.
Ha baksana zaten.
Şuraya kol yapalım.
Zaten anne.
Tamam, bas.
Bak.
Kol açıldı. Ne o?
Aa, ha.
<laughs> Ne oldu? Ne anladın? Aa.
Aa.
Ha, hızı alacağız. Afife. Yetişemiyoruz ya.
Yetiştik.
Yetiştik mi? Niye kalktı o zaman?
Bak. Bak buraya gidiyorsunuz. Gidiyorsun. Ondan sonra anne. Dur. Ondan sonra bunu basıyorum bak.
Evet.
Gidiyorum.
Evet.
Süre sayıyor bak. Buraya gidiyorum.
Tamam, çıkamıyoruz zaten.
Bak. Ha, iki tane, bir tane daha zıplama almalıyız.
Zıplamadan ziyade hız da almamız lazım. Yani bizim şu an orada adamda da zıplama yok zaten. Biz başka bir yol deneyelim bence.
Buraya gitmedik mi biz?
Yok. Gitmedik herhalde. Bas bakayım.
Buraya.
Aa, fırlama.
Buraya. Aa, nereye götürüyor?
Nereye gitti?
Ana bura nere?
Bizim köye geri geldik ilk baştaki yere.
Hızlı alabilirsin.
Yok yok. Buradan gidelim. Buradan gidelim. Şu paramız da yok ya.
Ha şuraya çıkamıyorduk, hatırladın mı?
Tamam, oraya çıkalım, evet. Çıkamadığımız yer. Aa, kemik var orada. Heh, bak orada kemik var yerde. Yere bak. Dön arkanı.
Nerede?
Ha.
Aa, şans bu.
Aa, pembe.
Ay. İlla bu muydu?
Evet. Para. Para iyidir, iyidir. 3 paramız, 2 paramız daha olsa şey alıyoruz. Hızlanma.
Hızlı olsaydık oraya atlardık.
Aa, burası da bir yer var. Aa, bak kemik.
AKM.
Aa, sandık. Stamp damage. 3. Vurma damage'i verdi. Aşağıda bir şey var. Aşağıda bir boşluk var. Gir bakayım. Ha, bir şey yokmuş. Canavar yok edelim.
8 saniye.
Oraya gidip canavarları yok edelim, şey alalım. Altın alalım biraz.
8. Altın vermiyor ki sen. Öyle bir şeyim sayımız yok.
Ha, yoktu değil mi?
Ha.
O zaman sağdan soldan altın bulalım.
Sadece kemik alıyoruz şu kadar. Ha.
Tamam ya, buluruz.
Bir ki buraya. <laughs>
Bu ne diyor? Ana! Sen ne yapıyorsun orada ya minik minik?
Niye bu konuşmuyor koca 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 adam?
Koca adam olur mu ya? Çocuk görmüyor musun?
Anne
Öbürleri bunlar büyük.
peki bunlar niye bunu takıyor?
Bu bilmiyorum. <laughs> Bunlar niye bebek bezi takıyor bilmiyorum.
Çöp. Bu ne? Dur, bu çöp diyor.
He he çöp.
Bu ne?
Yoldan çekil.
Deli misin? Yolumuza geçmiyoruz.
Yoldan çekil. He he çöp. Tamam. Çocuk bunlar herhalde ya. Oyun oynuyorlar. Aa, paralar.
Ha?
Evet. Dur. Aa, altın. Dur basma. Önce şuraya çıkıp şey al diyecektim ya. Altınları al diyecektim. Bir daha basınca aa, tepinme alanı 50 santim mi?
Ha, buradan buraya atla diyecektin.
Hı hı, evet tamam. Altın var bak.
Ha.
Öbür tarafta da var altın. İnme aşağıya.
İniyorum.
Hı, bak şurada da bir şey var. Ne o?
Aldım. Buraya başka bir yoldan gireceğiz sanırım.
Ha.
Hepimiz
Evet, tepinmeyle olmuyor. Aa, 3.
nasıl tırmanacağız?
Şşt, şşt. Geri gel, geri gel, geri gel. 3 diyor. Geri gel. Şuraya git, şuraya git. 3 diyor. Ver 3'ü ona.
5. Ne istiyor? Bu ne şimdi?
Bilmiyorum. Bir şey oldu.
Oradan bir şey atması lazım. Buraya da topu koymamız lazım. Buraya da küp gibi bir şey basması lazım.
İşte onların hiçbiri yok. 17 olmuş paramız. Gel, gidelim hızlı alalım bari.
Tamam. Bu ne yapıyor? Bu nereye bakıyor?
Hızlı alalım, rahatlayalım biraz.
Allah'ını seversen bu nereye bakıyor?
Şşt, hop, alo, pis hırsız.
Bu nereye bakıyor?
Lan.
Anne.
Hı. Koşarak şuradan atla bakayım.
Tamam dur. Ha.
Heh.
Oh.
Oo.
<gasps> Çok güzel.
Wow.
Aa, aa.
Aşağı düşme. O ne? Düğme.
Bu ne yapıyor?
Ne yapıyorsun Afife?
Ha, çevirelim değil mi? Evet. Dur saklayalım mı? Buraya.
Düş. Ha. Bas bakayım.
Kemiklerimizi toplayalım. Heh. Evet. Bu ne ya?
Ah.
Bunun içine girip joker mi olacağız?
Dur bakayım. Yok, yeşil. Yeşil yap. Bak.
Aa, yeşil bir şey oluyor. Toz çıkıyor yeşil. Aa, içinde düğme var.
Ön A. Düğme.
Kapak açıldı.
Kapak açıldı.
Aa, içinde bir adam var.
Kemik kemik.
Kendimi ölmüş gibi göstermek için o kemiklere ihtiyacım vardı. Şimdi işim bitti.
Çünkü biz aldığımız için.
Kapak var ama içine girelim.
Girebilir miyiz?
Bence girebiliriz. Gir. Heh.
Ölür. Aa, nereye?
Ölmeyiz ya.
<laughs> Şu boşmuş. Şuraya gidelim. Tamam. Anne açıyor buraya.
Ya köye yol açılıyor. Kısa yol işte. Bir şey olmaz. Sen de içeriye gir bakayım.
Bura ne?
Ya o yeşil şey o kadar mıydı ya? O yeşil kuyu bence değildi.
Ha? Neyse şu an ben korkuyorum. Orası okulum gibi bir yerdi ya.
He.
Bir tanesine foto. Anne. Eyvah.
Şunlar ne Afife?
<laughs> Neyler?
Bunlar.
Bilmiyorum.
Bir işe yarıyor mu acaba? Burada bırakalım Afife. Bulmacaları çok fazla olduğu için biraz yorucu. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bakalım buradan neler çıkacak. Görüşürüz. Hoşça kalın.